Three, two, one.
Evet, buradaki köpekler de.
Aşağıdaki dişinin, hani senin beğendiğin dişi var ya, o dişinin eşi, erkeği.
Ha evet.
Bu da bana çok sevdiğim bir arkadaşımdan, bir kardeşimden Sedat, evet.
Ha, çek. Eşi derken çektin yani.
Yani beraber, ikisini beraber e, Sedat arkadaşım memleketten, Gürün'den bana hediye etti bunları. E, kendi hani koyun e, çiftçilik işini bırakınca bu köpekleri de bana hediye etti.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Tyson, Mark Tyson. Tyson harika bir köpek.
Adı mı Mike Tyson?
Evet, Tyson harika bir köpek, harika bir kangal, harika bir damızlık.
Bu diğerlerinden büyük.
Ee, o yani onu yaşamak lazım.
Ya, yok yaşı değil, fiziği demiştim. Yaşı ne kadar bunun?
Onun yaşı altı. Tyson.
Ayıya benziyor ya. Ayağını da incitmiş biraz herhalde.
Ayağını e, bu dışarıdaydı. Toprağa kazarken toprakta tırnağını çatlatmıştı.
Ha, burada da dişi var.
Evet. Bu da dişi. Bunu da Artvinli sarılarla beraber aldım. Aykan Kılıç isimli bir kardeşimizden bunları aldım. Ee, onun sırtında domuz yarası var. Domuza çöktüğü zaman tabii.
Öyle mi? Bakabilir miyiz? Görebilir miyiz? Do- domuz mu vurmuş sırtına?
Evet, oraya domuz vurmuştu. Domuza girdiği zaman Artvin'deyken domuzdan yaralanmıştı.
Oo. İyi bir şey olmamış ha.
Çok harika bir dişi. Şu anda bu ikiliyi eşledik zaten. Kısmet olursa.
Domuza gitmiş yani, değil mi?
Tabii domuzla e, domuza çöktüğü esnada arkada erkekler o birazdan görürüz. En baştaki sarı erkek.
He.
E, bir de burada başka bir eşi var erkek. Bu önden gidip de erkekler gelene kadar domuza çöktüğünde domuz takınca orayı komple parçalamış.
Döşümüşü de çok güzel dişinin ha.
Çok harika bir döş var.
Çok güzel dişi.
Kendi e, dişi köpeğimizin yavrusu.
Bunlar kaç aylık?
Bu sekiz buçuk dokuz aylık daha. Evet, e, hangi ayda doğdu o? Tam e, Aralık falandı ya. Aralık ayında doğmuştu. Aralıkta doğan bir yavru. Güzel bir yavru. Çok güzel bir kangal. Kaşı, gözü, çekik gözlülüğü, basarları, kuyruğu, her şeyle çok orijinal bir yavru.
Diğeri, diğeri yavru herhalde.
Nasıl?
Diğeri, diğeri de mi yavru?
O da daha bir yaşında.
Hmm.
Bir yaşını doldurdu artık. Bir yaşını geçti.
Şöyle çekeyim.
Maşallah sana bak.
O sürüden gelen bir köpeğim.
O da
Çok harika bir köpek. Çok uysal. Karakteri çok düzgün. Hiçbir zaman böyle, evet hiçbir zaman e, karakterinden ödün vermeyen, sürüdeyken de aşırı derecede memnun olduğumuz köpeklerden.
biraz rahatına düşkün herhalde ha. Bunlar Emrah Bey e, kurt yıktılar mı hiç?
Tabii Tyson'ın tabii Tyson kurt yıktı.
Hangisi? Öyle mi?
Tyson'ın kurtla videosu var. Ee, tabii ki de yani tabii tabii var.
Kurt yıkarken videosu mu var Tyson?
Ben de sana videolarını gösteririm.
Vi, eğer tam buraya paylaşabiliriz. Videonun tam burasına ekleyebilirim o zaman.
Tabii ki de ben sana gösteririm, telefonumda var.
Tamam.
Tyson yeter. Allah Allah ölmüyor ya. üç saatten beri bu ya. Tyson yeter yeter Tyson.
Tyson kurt yıktı. Yandaki dişi domuz.
Domuz, domuz.
Sarı erkek domuz.
O en baştaki.
Tabii tabii en baştaki. Ee, Onur'dan aldığım kara, Sivas'ta kara. Onun yine aynı kurdu var. O da kurt yıktı.
O da kurt.
Tabii tabii Onur'dayken e, Onur onu sürüden almıştı.
O zaman senin köpekler kurtçul, kurtçul diyebiliriz.
Tabii ki de. Tabii ki de. Köpeklerimizin kurtçuluğundan yana.
Hem saf kangal, hem sürüye gidiyor, hem kurtçul.
Tabii ki de. Köpeklerimin yüzde sekseni hep sürüden gelme.
Her köpek kurda gitmez biliyorsun yani.
Kesinlikle. Yani her kangal kurda gidecek diye, her kangal aşırı hırslı olacak diye bir kaydı yok. Ya da kangal olmayıp da kurt yıkan köpekler de var.
Evet.
Güzel çoban köpekleri de var. Onların hakkı da yenmez. Bak bu da kızım manken gibi dişi. Onun adı Süslü. Aşırı süslü. Kaşı, gözü, kuyruğu. İsmi oradan geliyor. İki taneydi bunlar.
Kuyruğu güzelmiş.
Evet, iki kardeş. Bir tanesini Trabzon'dan Yekta isimli bir kardeşimize verdim. O da orada güzel bir çiftlik kuruyor kendine. Ee, ona destek amaçlı verdik. Kızım gel.
Hakikaten.
Bunu da Onur'dan aldım ben. Bunun soyu da e, Sivas'ta da Hasan Yağmurseven var. Hasan abinin Başkan diye çok kaliteli, çok orijinal bir kangal köpeği var. O köpeğin torunu bu. Onun soyundan çok harika bir köpek. Bize de beslemek nasip kısmet oldu. Şu dişim de çok harika bir dişi. Yüksek. Bu da yavrudan çıktı. Tüy dökümünde şu anda. Güzel bir dişi. Kaliteli bir dişi. Onu da aynı şekilde Onur'dan aldım. Onur Aydemir'den. Ondan sonra şu dişi çok güzel bir soyu var. Meydancı. Eren Halaç isimli bir kardeşimiz var Sivas Hafik'ten.
Hı hı.
Ee, yine sevdiğimiz değerli bir kardeşimiz. Sağ olsun o verdi bana. Çünkü ben de e, hani böyle sert çoban köpekleri yok. Bu daha çok e, kangal değil zaten bu dişimiz. Sert bir köpek. E, daha önceki yavrular hep meydancı çıkmış. Ondan sonra sert yavruları oluyor. O da tabii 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 hiç durmaz.
Zaten belli, burnunda da yara var. Bakın arkadaşlar, burnunda da yara var.
Boğuşa her dakika hazır. Her dakika boğuşa hazır. Bak orada yerde kan da var. Bugün yine boğuştu ayaküstü. Hiçbiriyle anlaşamıyor. Artık en sonunda bütün hepsi buna e, biat ediyorlar.
Evet. Kanda var ya.
O da e, şey yapıyor.
Ha, hepsi buna boyun eğiyor diyorsunuz öyle mi?
Tabii ki de. Bu çok harika bir kangal.
Erkek.
Genç herhalde ha?
Genç, on bir aylık. Kangala gerçekten örnek gösterebileceğimiz çok orijinal bir yavru. Kaşı, gözü, burnu, basarları, kuyruğu her şeyle harika bir köpek. Yaz mevsimi olduğundan dolayı köpeklerimiz zayıf.
Tabii normal. Benim köpeklerim de zayıf.
Yani köpekler zayıf.
Herkes.
Yaz mevsimi olduğundan dolayı
İstanbul'da nem olduğu için.
nem var. Hava şartlarının aşırı derece sıcak olması.
Evet.
Mesela normalde biz kemiği pişiriyoruz. Ondan sonra ekmekli falan böyle öyle şeyler veriyoruz. Baktım yazın olmuyor. Bu sefer makarna yoğurt vermeye başladık.
Evet.
Yine aynı yapmadı.
Protein azaltıyorsun mecburen.
Evet. Ondan sonra tamamen tavuğa döndüm. Şu anda tavuk yiyorlar. Herhangi bir e, alerji falan filan bir şey de olmuyor.
Ya işte kimine yarıyor, kimine yaramıyor. Mesela tavuk benimkine yaramıyor.
Evet. Evet.
Ama başkası da tavuğa bir şey yapmıyor. O köpekten köpeğe değişiyor. Maşallah. Çiftlikte boydan boya güzel. Bunlara bakmak da kolay değildir Emrah Bey ya.
Gerçekten köpeklere bakmak zor ama sağ olsun benden çok Veysel abi ilgileniyor.
Oo, orada bir
Veysel abi yani şöyle diyeyim sana. Akşam e, dokuzdan sonra sekiz dokuzdan sonra ben hariç kim gelirse gelsin çiftlikte içeri almaz.
oo, kurt gibi açıyor ağzını ha. Çok tecrübeli bir köpek o sarıda.
Diğer e, bahsettiğim sarı. Sarı da inşallah bu hafta yarışmada yerini alacak.
Evet, çok yakışıklı bir köpek.
Kangala çok güzel bir örnek sarı. Tepeden tırnağa çok orijinal bir köpek.
Şöyle kafasını falan yakından çekeyim ben size.
Gel.
Arkadaşlar.
Gel.
Bak buraya bak. Heh. Şey, canavar gibi suratı var ya.
Ya ürkütücü bir suratı var.
Sarı sarının.
Yani böyle e, özellikle eşleşme...
Şşt, bana bir bak bakayım.
Gel.
Gel. Şu, arkadaşlar şu bakışlara falan bir bakın ya.
Gel.
Tam canavar ha, köpek gibi değil ha, kurt gibi bakışları.
O e, normalde hemen adama sarar ama şu anda beyaz dişi eşleşme döneminde.
Ha, kızanda olduğu için.
Evet, kızanda olduğu için tamamen ona yönelik.
Senin o beyaz dişi de maşallah e, seksen kaç santim o ya?
Beyaz dişi seksen üzeri bir dişi.
seksen iki seksen üç var rahat değil mi?
Böyle tabii döşü bağrı şöyle çektiğinde harita gibidir.
Çok güzel bir dişi ya. Onu nereden aldın?
Onu da Sivas'tan getirdim.
Allah Allah.
Tabii onu da Sivas'ta getirdim. Köpeklerimin yüzde sekseni yüzde doksanı Sivas'tan geldi.
Beyaza kangal diyor musun?
Beyaz çok güzel bir köpek.
Kangal mı? Saf kangal.
Tabii ki de.
Bir bakabilir miyiz ona?
Güzel bir kangal. Bir saniye şöyle.
Kaldırabilirsen. Gel bakayım beyaz. Eğer kangalsa ciddi büyük bir dişi o.
Tabii ki de. Yani şöyle diğer köpeklerin yanında birazcık daha büyük gözüküyor.
Tamam.
Şöyle baktığında kafası, gözü, burnu.
Yandan çekeyim. Şöyle biraz daha yanını döndürebilirsen. Şu tarafa doğru al.
Şimdi biraz da erkekten şey yapıyorum.
Evet.
Sarı aşırı derecede eşleşme döneminde.
Ya çok kemikli ya bu dişi. Maşallah.
Kızım.
Kafası ama hakikaten kafası dümdüz ha.
Nasıl?
Kafası dümdüz diyorum.
Gerçekten kangala çok güzel bir örnek.
Ha.
Şöyle e, Yener Hocam, gerçekten ne zamandır bunun yavrusunu bekleyen arkadaşlarımız var. Boyu, fiziğiyle güzel bir kangal. Şöyle baktığın zaman
Çok büyük ya.
evet, boy olarak da yüksek bir dişi.
Yok, kemik kalınlığı da
Yani kemik kalınlığıyla olsun. Ee, tabii tabii.
Bir daha kaldırabilir misin ayağı? Ya buradaki en büyük dişi bu gibi ya. Maşallah çok
Aşağıdaki dişiden sonra en yüksek dişi bu. Göz rengi açık dediğimiz dişi. Bu eksiksiz. Göz renginde falan.
kemikli geldi.
Tabii ki de. Her şeyle.
Maşallah arkadaki sarıyı görüyorsunuz.
Sarı.
Burada bu yavru da bu şey yapıyor ya.
O Mart beş doğumlu.
Arkadaşlar şu sarıyı da göstereyim ben size. Dişinin yanından da ayrılmıyor sarı ha.
Ayrılmıyor sarı.
Yaşlı kurt bana ters ters bakma ha.
Oğlum.
Vallahi ters ters bakıyor bana.
Bu sarı diğer sarının babası.
Ee, bir şey söyleyeyim mi? Bu daha genç duruyor ha. <laughs>
Ya e, diğeri çok boğuşkan, çok hırslı.
Anladım. Bu daha diri duruyor yani.
Domuzla dişinin boğuştuğu zaman e, ilk o sarı gitmiş.
Aman. Durun arkadaşlar, kavga ediyorlar. Maşallah bu çok bulaşık ha.
Bu Mart beş doğumlu. Gel oğlum.
Şöyle bir çekeyim ben. Çok bulaşık ha. Mart beş kaç aylık yapıyor ya?
Hemen hemen beş buçuk ay falan oluyor herhalde.
Ha, oo.
Bunu da aşağıdaki e, dişiyle beraber e, üsteğmen olan abimize, Türkçen abiye verdik. Bunlar gidecekler.
Öyle mi? Çok güzelmiş.
Evet.
Ben bunu, bunu da beğendim.
Bunun kaşı, gözü, ağzı, burnu çok harika.
Çok güzel.
Ayakları, basarları ve çok güzel boy atıyor. Hiç kilo almıyor.
Aynen.
Boyda çok iyi.